Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi video uygulamasını ekrandan nasıl kaldırabilirim, ekrandan kaldırma işleminin nasıl yapılacağını bu videomuzda aktaracağız. Xiaomi cihazlardaki uygulamaları kaldırmak için, ekrandan kaldırmak için istediğiniz uygulamayı uzun dokunarak kaldır seçeneğine sürükleyerek silebilirsiniz. Mesela ana ekranda duruyor diyelim Mi video uygulaması, ona basılı tutun. Ardından buradan e, sil butonu tıkladığınızda ya da kaldır butonu tıkladığınızda bu uygulamanın ana ekrandan e, gö- kaldırılacağını göreceksiniz. Yani Mi videoyu ekrandan kaldırmak için bir iki saniye kadar uygulamayı basılı tutun, ardından sil ya da kaldır butonu karşınıza çıkacak. Bu butonu tıklayıp işleminizi onayladıktan sonra Mi video uygulamasını ekrandan kolaylıkla kaldırabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.